Selam, merhaba. <laughs> Arka planı boş verin. Gerçekten her evde camın yanında güzel bir köşe olmalı. Bizim ev ışık almıyor. Yani gerçekten ışık almıyor ve benim ekstra bir ışığım yok. O yüzden buradayım. Maalesef buradayım. Ne yapacağım? Biraz konuşasım vardı. Hazırlanacağım. Kızların yanına gideceğim. Ve öyle yalandan bir makyaj yaparak, <laughs> çok yalandan bir makyaj yaparak biraz konuşmak istedim. Halim biraz hastayım. Biraz değil, bayağı hastayım. Neyse, çok önemli değil. Şimdi öyle aman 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 şu ürün bu ürün diye bir şey beklemeyin. <laughs> Çünkü aşırı makyaj yapmayı sevmiyorum. Aslında hiç makyaj yapmayı sevmiyorum. Aslında böyle çıkabilirdim. Böyle bildiğin saçımı tarayıp bir şey yapıp çıkabilirdim. Ama çıkamadım. Çünkü bugün işte kızlara söz verdim makyaj yapacağım diye. O yüzden de çok büyük bir makyaj malzemesi skalası beklemeyin. Bilmiyorum, belki bunu yayınlamam bile çok beğenmezsem. Ne yapıyorum bu aralar? Çok hastayım. Böyle 2 haftadır falan da Gülsüm'le Emine ile buluşacağım bu arada. 2 haftadır falan da evden çıkmadım bile. Gerçekten herkeste grip var, herkeste bir hastalık var bu ara. Çok makyaj YouTuber'ı değilim. Ama yani hastayım ve video çekemiyorum. Dışarı çıkamıyorum. Daha çok dışarıda video çekmeyi seviyorum aslında. Vlog tarzı. Ama yapacak bir şey yok. Arada böyle videolar da lazım. Yani normal bir insanım ve dışarı çıkacağım tadında bir video düşünebilirsiniz. Çok kısa süreceği için makyaj olabildiğince genişleterek <laughs> yaya yaya bir yandan konuşarak falan. Şöyle yalandan bir aynam var. Genelde şeyleri kullanıyorum. Bu far paletlerinden çıkan aynaları kullanıyorum da şu an burada yok. Öncelikle nasılsınız? Abone olmayı unutmayın bana ve beğenmeyi, yorum atmayı. Bilmiyorum, bir yerde keşfetinize düşüyorsam bana bir destek atabilirsiniz diye düşünüyorum. Bilemiyorum, sizin tercihiniz. Öyle arkadaşlarımla gezmeyi seven ve anı biriktirmeyi seven bir kızım ve Öyle çok bir kitleye ihtiyacım yok. Ufak takıldığım bir kanal olsun bana yeter. Onun dışında bütün ürünlerim Beaulis. <laughs> Çünkü en ucuz ürünler Beaulis'te. Bilmiyorum, arada başka şeyler de çıkabilir. Yarısı da burada değil, çantalarımda falan. Biraz dağınığım ve ay makyaj koleksiyonum falan gibi bir şeyim asla yok. Bir yalandan bir makyaj. Şöyle <laughs> bir makyaj çantam var. İçini boşaltmakla uğraşıyorum şu an. O kadar. Onun dışında ne konuşalım? Boş yapacağım biraz. Biraz değil, bayağıca boş yapabilirim. Evet. Geri geldim. Bir küpe taktım, geri geldim. Yavaştan başlayalım. Ne konuşmak istiyorum'a gelelim. Bu video ne videosu? <laughs> Dizilerden konuşacağım biraz. Özellikle Kızıl Goncalar'ın vahim durumunu konuşmak istiyorum. Çünkü gerçekten o ne ya? O ne? <laughs> Siz bizimle dalga mı geçiyorsunuz acaba? <laughs> Dalga mı geçiyorsunuz? Ya Vahit'in hikaye... Bak direkt girdim, sinirliyim. Neyse bekliyorum. Sakinim. Bekleyeceğim ve yeri geldiğinde sizinle hesaplaşacağız. <laughs> Evet, şimdi yavaştan başlayalım. Saçıma herhangi bir toka takmayacağım çünkü kötü duruyorum. Şimdi Beaulis'ten hadi yine biraz göstereyim. Şöyle Sweetheart diye ta kaç sene önceki far paleti Allah bilir. Bir far paletim var. Ve şöyle bir karıştırma fırçası var. Yani oturtma fırçası bile değil. Ama ben kullanıyorum, bana ne. Aslında şuraya buraya bir toka takmak istiyorum ama çok kötü duruyorum ya. Saçlarım çok az. Bakın saçlarım aşırı az. O yüzden aşırı kötü duruyorum. Bir topuz bir şey mi yapsam? Şöyle bir şey yapsam yine önüme geliyor. <laughs> O yüzden boş verin. Öncelikle Kızıl Goncalar'dan giriş yapmayı hemen istiyorum. Hemen istiyorum çünkü TV'de izlediğim böyle nadir işlerden biri. Çok bir şey izlemiyorum televizyonda ve zaten izlemeye de böyle Vahit geldikten sonra başladım. Ama neden? Neden yani? Neden bizi bu duruma düşürdünüz? Neden? Vahit'in hikayesi böyle aşırı saçmalaşmıştı. Bu bir gerçek. Aşırı böyle kötüleşmişti. Ama pardon da şu an ne? Kızlar sınava son bölümü izleyenler bile, bunu pazar günü koyacağım. Yarın yani pazartesi günü de şey var. Kızıl Goncalar var. Abi fragman da zaten bomboş bir fragman da. Son bölümde yani kaçıncı bölüm oluyor? Bir hemen bakayım.
32. 32. bölüm, evet. 32. bölüm. Bok gibi bir bölüm değil miydi? Bilmiyorum, bunu sansürlemem mi gerekiyor ama. Ya berbat bir bölümdü. Berbattı yani. Kızların sınavı varmış da sınava gideceklermiş de kul hakkı da bilmem ne de. Pardon da yani Vahit ölmüş. Ardından böyle bir bölüm mü yazıyorsunuz yani? Senaristler. Yetiştiremediler mi ben anlamadım. İşte Vahit öldürüldü. Bir yalandan o dönüyor. Zaten doktorla neydi Özcan Deniz'in karakterinin adını unuttum şimdi. O doktorla işte Cüneyt'in upuzun bir konuşması. Asla bitmek bilmedi. İzlemedim bile oraları. TikTok falan izledim o sıralarda. Bu arada şu paletimizden yalandan bir göstereyim. <laughs> Çok hastayım. Sesim de berbat ya. Asıl sesim bu değil. Bu paletimizden ben renkli makyaj yapmayı seviyorum. Kışın körü olsa da umurumda değil. Pembe rengini <laughs> kendime uygun gördüm. Ama bu siviti giyeceğim herhalde. Çok önemli değil. Bir kahve içeceğiz yani kızlarla. Sadece makyajı ufak, hani yok gibi makyaj. Zaten aşırı bende bir makyaj durmuyor hiçbir şey de. O yüzden şöyle bir açık pembe rengini. Vahit. Vahit'in ölümü de çok aceleye gelmedim. Bir yandan da Kızıl Goncaları konuşmaya devam etmek istiyorum. Vahit'in ölümü de aşırı aceleye geldi. Şöyle bir aynam var. Klasik yurt aynası. Kardeşimden aldım bunu da. Umarım bu videoyu <laughs> izlemez. Şöyle bir yalandan hafif şöyle yapayım da. Bilmiyorum görüyor musunuz? Çok göremeyebilirsiniz. Hafif bir pembelik. Sonra onu detaylarda ayarlayacağız. Göz kapağımın üstü aşırı şey. Renksiz mi denir ona? Rengi tutmuyor. Şey falan diyorlar işte önce concealer sürün sonra üstüne rengi uygulayın falan da. Öyle de çok böyle doluyor, tok tok duruyor. Öyle yapanlar bilmiyorum, bu Şeyda Erdoğan'ın olsun, işte Danla Bilic'in olsun. Günlük hayatta o makyajlar ya da böyle çok çok makyaj yapan sanatçılar. Ya benim hemen cildime doluyor yani. Ya cildim şu an biraz pürüzlü ama pürüzlü olmadığı zamanlar da oldu. Yine doluyordu. Onların böyle yama yama durmuyor mu? Mesela bazı böyle ünlülerin falan da yakından görünce aslında yama yama olduğunu falan Söylüyorlar. Abi yama yama olur o kadar cilde bir şey uygularsan. İstersen en kaliteli şeye uygula. Sonuçta cilt onu emiyor yani. Bilemiyorum. Çok herkes, bütün oyuncular biraz salmış gibi geliyor bana. Mert Yazıcıoğlu da. Önceleri böyle daha şeydi. Daha inanarak oynuyordu. Sonra şu hafızasını falan kaybetti. Bir böyle şey rolüne geçti ya. Normal bir hani kendi karakterinden aslında bir role geçti. İşte o zaman bozuldu adamın oyunculuğu. Cüneyt'e geri dönemedi yani. Bilemiyorum. Çok inanarak oynadığı bir karakter bir anda bozuluverdi benim gözümde. Bilemiyorum. Niye böyle oldu? Son bölümde yok sınava girecekler mi? Zaten Twitter'daki yorumlar berbat. Bitti artık bizim için. Kızıl Goncalar diye bir dizi kalmadı falan diye böyle yorumlar gördüm. Ki şu an. Yani ne yapacaklar diziyi? Şimdi Zeynep'i şey yapamıyorlar 16 yaşında diye. Özellikle Mina da 16 yaşındaymış. Kız küçük diye liseye Cüneyt Efendi ile olamıyor doğal olarak. Bir aşk hikayesi izleyemiyoruz. Hani işte şey yapacaklar diye ümitlendim. İşte Zeynep böyle Cüneyt'e hayranlık duyacak. İşte Cüneyt'i böyle biraz ne denir ona, sevmeye başlayacak. Hani Allah ayna düştü. Hani böyle biraz daha şey olur ya böyle öğretmenine aşık olursun falan gibi böyle bir şey yapacaklar ve biraz hikaye onun üzerinden ilerleyecek diye düşünüyordum. İşte Mina diyorum ama sürekli. Zeynep'in işte böyle şey yapması. <laughs> Koluma far bulaştırmışım. Ben bunu giyecektim. Niye böyle oldu? Neyse. Zeynep'in işte sürekli böyle onun yanına gitmeleri falan olacak bir sandım. Başta gerçekten de öyle oldu. Başta öyle ilerledi. Sonra nedense bitti. Ben kızlar için buradayım da ben kızlar için buradayım da kendine bile herkese öyle söylüyor. Hani en azından o kardeşine deseydi işte Cüneyt'le falan aramızda bir şey var. Hani oradan bir hikaye dönebilirdi. Hani Cüneyt tarafından değil de sonuçta Cüneyt ahlaklı bir şu an şeye oynuyor. Ahlaklı bir tarafı temsil ediyor. Ama mesela Mina Zeynep karakteriyle ya inandıramadığı için mi acaba bıraktılar bilmiyorum. Beni hiç Zeynep şeye inandıramıyor. Oyunculuktan kaynaklı bence. Cüneyt'e böyle hayran, işte bir yandan da okumak için bir savaş veren bir kızı inandıramıyor bana. Daha çok böyle hani Daha naif duruyor. Bilmiyorum, daha naif duruyor. Bu kötü olarak söylemiyorum şimdi. Yazıcıoğlu, Sadi Hüdayi, bir de onun karısıyla kardeşi. O oyunculuklar dışında bana hiçbir oyunculuk, okul sahneleri hiç mantıklı gelmiyor. Bir kere devlet okulu mu yok? Devlet okulu mu yok? Bunların girdiği tribe bak. Gidin devlet okuluna. Biz illa özel okulunda okuyacağız. Ya niye? Bir okul davasıdır. O kadar mantıksızdı ki. O kadar mantıksızdı ki niye bunlar? Bir ton İmam Hatip var. O dünyada o ne denir ona? Yarattıkları dünyada İmam Hatip kavramı mı yok? Ben anlamadım gerçekten. Çok sinirliyim diziye. Bakın çok sinirliyim. Çünkü çok ağır bir makyaj. Bak mesela bu makyaj influencerları ve YouTuber'ları mecburen çok çok makyaj yapıyorlar. Kamerada daha iyi dursun, hem o efekti versinler falan diye TikTok'ta falan da. Ama ya günlük hayatta ya zaten Şeyda Erdoğan falan da günlük hayatta öyle gezmiyor bence. Ya çok seviyor makyaj yapmayı ama yani çok bir özel çıkarken dışarı falan yapıyor gibi görüyorum ben. Şeylerden takip ediyorum. Ne denir ona? Bu arada ben gözlerden başladım. Bazıları ciltten başlıyor, bazısı gözden başlıyor. Ben gözden başlıyorum çünkü dökülüyor yani, farlarımdan kaynaklı olabilir. Böyle bir göz kalemi de süreyim. Bilmiyorum, bu havalarda bile insanlar bu ekstra ışık falan koyuyorlar diyeceğim ama bangır bangır güneş ışığı. Güneş ışığı olduğu çok belli. Hani böyle evin içinde farklı yansıyor falan diyorum. Bunlar nerede yaşıyorlar? 30. katta falan mı? Hani güneşin dibinde yaşamaları falan lazım o ışığa sahip olabilmek için. <coughs> Hadi makyajı biraz heyecanlandıralım ve simli bir bordo katalım. Bordo katınca da bilmiyorum, bazıları da çok güzel duruyor ama fiyatı falan yazmıyor bunun, değil mi? Ben bordo katınca şöyle sadece biraz bakışlarım değişiyor. Sadece bakışlarım değişiyor. Yani makyajın bana tek eksisi artısı bu. Bakın şu ışığı. Bilmiyorum, yansıma mı kullanıyorlar? O kadar merak ediyorum ki bugün ışığını nereden buluyorlar. Neyse şimdi şeye geçelim. Kirpik kıvırmaya. Neyse, Kızıl Goncalar böyleydi yani. Zaten düzgün dizi kalmadı farkındaysanız. Bahar vardı, güzel gidiyordu. Kızılcık Şerbeti'ne yana yaptılar. Yani Kızılcık Şerbeti'nin mahvoluş şaka mı? Ya ama bu bütün dizilerde böyle hani tadında bırakacaksın o zaman ya. Gerçekten tadında bırakacaksın. Bilmiyorum, makyaj gerçekten sadece Bir sanat olarak yapılmalı gibi <laughs> geliyor bana. Yani niye bu kadar zorunlu? Hele üniversitelerde şu an bir çılgınlık. Niye bu kadar zorunlu yani? Niye bu kadar makyaj yapıyoruz? Sonra da gidiyoruz cildiyeden randevu almaya uğraşıyoruz. Cildiyeciler dolu. Ya da böyle özellere para döküyoruz cilde. Yani. Bu aralar şey başladı işte tekrar öze dönüşler. Ya şu öze dönüş muhabbetini her sene çıkarıyorlar. Yeter ya, biz zaten <laughs> özümüzdeyiz ya. Biz zaten böyleyiz yani. Öze dönüşte, öze dönüşte bilmem no make-up make-up bilmem no make-up make-up'ta bile makyaj yapıyorlar, o ayrı da. Ya salın bir bizi ya. <laughs> Bu insanları bir salın. Saçma sapan. Bu arada yine Beaulis'in harika çıkardığı beleş sayılabilecek bir ürünü kullanıyoruz. Kapatıcı olarak. Bu aralar zaten cildim aşırı bozuk. Özellikle benim cildim bozuksa ekstra makyaj yapmıyorum mesela. Cildi bozuk olup da böyle aşırı aşırı makyaj yapanlar var. Arkadaşlar yapmayın. Yama yama duruyor. Yani o kadar kötü duruyor ki. O kadar kötü duruyor. Ya ben sivilceli cilt görmekten rahatsız olmuyorum mesela. Niye bu dünyanın en büyük kusuruymuş gibi yansıtılıyor? Ben rahatsız... Aynada parlıyor. Ben rahatsız olmuyorum görmekten. Kendi cildimi de tabii ki de sağlıksız bir şey yani. Oralara hiçbir şey demiyorum ama yani makyajı da gerektirecek bir şey değil. Tam tedavisini olursun. Ya da yemene dikkat edersin. Bir şeye dikkat edersin. Hayır, benim cildim en kapatıcı şeyi bulmalıyım. Ama işte tamamen pazarlama yani. Çok da ince sürdüm. Hiç umurumda değil böyle. Oradan o gözükmüş, buradan bu gözükmüş. Ay şurada ne kadar bir şey yansıma yaptı güzel <laughs> cildime. Hiç umurumda değil. Makyaj bir eğlence olmalı ve sadece özel günlerde yapılmalı gibi geliyor bana. Yani o da kişinin keyfine bağlı olarak. Eğlencesine yapılmalı. Zorunlu olarak sabahın 8'inde okula giderken falan deli misiniz? Deli misiniz yani? Durumlar bu şekilde. Cildimi de yaptım yalandan. Her şey yalandan yapıyorum. <laughs> Bakın. Niye yapıyorsun dersen sadece biraz şöyle bir hastayım ve şöyle bir güzel görüneyim hafiften. Yeter bana. <laughs> Onun dışında bir amacım yok. Çok nadir yapıyorum zaten. Hani böyle dakika başı makyaj yapmıyorum. Hatta hiç yapmıyorum diye denilebilir. Biraz ruj. Bence makyaj ürünlerinde en böyle mantıklı ürün ruj geliyor bana ya. Ya da böyle dudak ürünleri. Onun dışında cilt ürünleri çok böyle PR ya, bildiğim PR. Bir tane şöyle yine ben pastelden almışım. Uf, bu paketleri de bakın ya, asla çıkaramıyorum. Allık mesela. Ama ben niye ağzıma kadar allık süreyim ya? Çok saçma. Güzel yakışanlar var bu arada. Böyle diyorum ama ben aa ne güzel yapmış falan dediğim oluyor. Ama çok nadir ya. Her gün yapmayın. Sivilceleriniz hiç geçmez öyle. Şöyle aynayla kapatmayayım da. Bu arada buradan doktora gideceğim. Olaya gel. <laughs> Neyse, sonra kızlarla kahve içmeye gideceğiz ama. O yüzden gözükmüyor bile bakın. Hadi biraz allığı arttıralım. Bugün biz de kör, allık körlüğü biz de yaşayalım bugün. Bence bu, bilmiyorum bana mı öyle geliyor? Allık sadece böyle güzel yanakları olan, hani böyle tontiş yanakları olan kişilerde allık körlüğü. Bilmiyorum bu body shaming midir ama ona yakıştırıyorum ya. Çok tatlı duruyorlar. Zaten öyle kişilerin genelde böyle kendiliğinden de kızarır yanakları. Allıklı gibidir. Bir de böyle yanakları allık sürüyorlar. O kadar tatlı duruyor ki, var öyle arkadaşlarım. Selin var mesela, ona çok yakıştırıyorum. Gülsüm mesela, ona da çok yakıştırıyorum öyle allığı. Ama bilmiyorum, bana gitmiyor o kadar allık körlüğü. Bakın şu an anca gözüküyor ama yeni bir dizi arayışındayız. Şakir Paşa'nın da yalısı yanmış. O da bir süre iptal. Zaten onu ben çok beğenemedim. O da bir süre iptal. Biz ne izleyeceğiz? Sahipsizler mi izleyeceğiz biz? O salak diziye mi kaldık? Şimdi bir lip combo bir şey yapmaya hedefleyeceğim. Hiç genelde böyle bir şeyler yapmam. Ay şurası çok parlak <laughs> gibi duruyor. Şöyle yine bir Ulysse, hiç şaşırtmayan. Bordomsu. Aslında bu ruj da ben bunu böyle kalem, hani yumuşak bir kalem gibi kullanıyorum. Bu arada dudaklarım da çok şey, ne denir ona? Kuru ama yüksek ihtimal bunu da azaltacağım çıkarken. Çoğu makyaj yapan insanı şöyle hafif dağıtalım. Makyaj yapan insan bence çıkarken azaltıyor yani. Ben öyle düşünüyorum. Yani imkansız çünkü. İmkansız o makyajla çıkmaları ya. O yüzden gidip storylerini takip ediyorum. Diyorum bunlar gerçekten bu makyajla mı çıkmışlar? Hadi madem allığı abarttık. Şöyle ortasına dudağımın kırmızı bir ruj süreceğim. Aslında dudağım bunu yapmaya hiç uygun değil. Önceden bir nemlendirmem gerekiyordu. Hani o istediğimiz efekti yakalayabilmek için. Ama Gloss'la bir işi çözeceğiz gibi geliyor. Şimdi bir de bir gloss uygulayacağız. Asıl gloss'um burada değil, o yüzden şunu uygulayayım. Bu da neymiş bu? Beauty tabii ki de yani söylemeye gerek bile yok. Ama bu renkli bir gloss. Renksiz bir gloss uygulasak daha iyiydi. Önemli mi? Değil. Nar çiçeğine kaçtı bu ya. Hiç istediğim gibi olmadı. Böyle parlak biraz böyle şey kırmızımsı bir şey. Belki bordomsu bir şey düşünüyordum. Ama olmadı. Ne yapacağız şimdi? <laughs> Şöyle. Evet, bir ara verdik. <laughs> Vermek zorunda kaldık. Pastel de seviyorum ama umurumda değil yani. Bunların yüksek ihtimal bir ton şeyleri vardır, sıkıntıları. Ama yapacak bir şeyim yok şu an yani. Bu ekonomide asgari ücretin yani komik bir rakam olduğu bu dönemde. Evet. Şöyle de bir bordom var aslında. Biraz daha bordoya kaçtım da. Hadi bunu da sürüp mahvetmeyeyim ya. Genel olarak bu kadardı. Evet arkadaşlar, dediğim gibi Kızıl Goncalar izleme furyamız bitti. Artık Kızıl Goncalar rafa kalktı. Böyle büyük büyük bir sansasyonel bir şey yapmadıkları sürece kimse izlemez. Sonra Yalı Çapkını diye bir dizi var. Artık bitse mi? Bilemiyorum. O da artık benim gözümde bir hiç. Zaten hep bir hiçti. Ama o da artık sadece linçlerle ayakta kalan. Hele Twitter'da bir video gördüm, böyle ağlamışlar falan. Pardon da <laughs> yani 3 sezon 4 sezon yeter artık. Ben Afra Saraçoğlu ile Mert Ramazan Demir'i başka bir karakter de hatırlayamıyorum. Bu YouTube reklamlarıma falan Mert Ramazan Demir'in işte Çıplak diye bir tane dizisi vardı sanırım. Yanlış hatırlamıyor olabilirim ismini. Öyle bir dizide sürekli geliyor. Aa diyorum, bu o mu? O kadar benim gözümde artık o karakter ki böyle bence oyuncuların uzun işlerde oynaması da büyük bir hata. Büyük bir hata bence.
Aa, ben ne sürmedim? Bir de onu sür... Aa, burada mı? Şöyle yalandan. Aa, bozulmuş ama bu. Çıkmış içinden. Durun, halledeceğiz. Beauty'sinde işte bu <laughs> ambalaj problemleri var ya. Şöyle bir parlaklık, allık verdik ama parlaklığımızdan geri kalamayız. Bu da çok şey bir şampanya bitişli bir olay. Neyse, gözükmeyecek bile. Biraz burnuma dokundurayım sadece bunu. Evet. Evet. Ya kısacası artık ne izleyeceğimizi bilmiyoruz. Bahar dizisi berbat. Kızıl Goncalar kötüleşti. Yabani akla alınmaz yerlere gitti, konuyla alakası olmayan. Onu da geç. Kızılcık Şerbeti'ni duymak dahi istemiyorum. Doğa tekrar Fatih'e döndü diye bir söylentiler geliyor ve görmek dahi istemiyorum o diziyi. Şakir Paşa'nın yalısı yandı. Ne izleyeceğiz biz? Onun dışında Uzak Şehir falan ya, Uzak Şehir. Yok o onunla evlendi falan. Gerçekten Murat Soner'e bu konuda %100 katılıyorum. Saçmalık ya. Açıkçası ben televizyonlarda da güzel dizi izlemek istiyorum. Ben ona buna yok Netflix, yok gibi, yok gibi mi? <laughs> Yok Exxen gibi orada yayınlanıyor ya. Prens Mirens var diyorlar. Hepsi özelde abi. İstemiyorum ben hepsini satın almak. İstemiyorum. Ben televizyonumda izlemek istiyorum. Ben niye her dakika bir uygulama satın alıyorum ya? O kadar saçma geliyor ki. Evet. Dizilerden konuştuk. Genel öyle bir boş yaptık. Bu da böyle bir makyajımızı yaptık. Bu da böyle bir videoydu. Ara geçiş. Belki sadece kendimin izleyeceği. Eğer farklı kişiler görüyorsa, keşfetine düşüyorsa... Ay buralar ne oldu benim böyle ya? Kapanışı yaparken şu an makyajın <laughs> kusurlarını görüyorum yani, rezalet. Zaten bunları editleye editleye kim bilir nasıl kısaltacağım bilemiyorum. Öyle vloglarım devam edecek. Shorts'a da ajanda falan atıyorum. Yine buraya da ajanda atıyorum. Yeni hobim ajanda. Tabii ki de TikTok bu konuda aşırı beni influence etti. Onun dışında böyle konuşmalı videoları sevdiyseniz, severseniz konuşmalı videolar da gelir. Bu köşede maalesef ama. <laughs> Yani onu da göze alın, bu köşede. Çünkü başka evde yer yok. Işık alan bir yer yok. Tek ışık alan yer burası. Ve kafeler gibi yerlerde aşırı müzikler olduğu için konuşmalı video oralarda çekemiyorum. Genelde vlog tarzı çekiyorum.
Havalar biraz ısınsın, parkta falan <laughs> yapabilirim. Saçım biraz kabarık, onu da yapacağım, merak etmeyin, böyle çıkmayacağım. Onun dışında beğenmeyi, abone olmayı tabii ki de bunları asla unutmuyorsunuz. Bakın asla. Söyleyeceklerimi toparlayamadım. Ama siz beni anladınız, biliyorum. Bugünlük bu kadardı. Pazar günü yayınlamaya uğraşacağım. Ama emin değilim, belki yayınlayamam. O zaman Kızıl Goncalar hakkında söylediklerimi kısaltırım da kısaltırım. <laughs> Bir daha giderim, bir daha video çekerim. Ay, neyse, buraların hepsini keseceğim. Evet arkadaşlar, görüşmek üzere. Bugünlük videomuz bu kadardı. Ana haber bülteni. <laughs> Evet, böyle videoları sevdiyseniz beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Konuşmalı video isterseniz daha bomboş fikirlerim devam ediyor, var. Bilmiyorum, böyle konuşmalı videolar iyi oluyor. Bir şeyler yerken ya da işte arada böyle yürürken bile bazen ben açıyorum. Artık yemek videolarından sıkıldıysanız, her yerde yemek videoları görüyorum çünkü. Ya da ben mi çok yemek videosu <laughs> izliyorum? Yok, genelde çekiyorlar yani bütün. Kerimcan Durmaz bile çekiyor, daha ne yapsın? Daha ne olsun, daha ne olsun? Öyle. Bugünlük bu kadardı. Diziler hakkında biraz konuştum. Biraz boş yaptım. Biraz makyaj yaptım. Umarım beğenmişsinizdir. Abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.